Filmlerinde Ertem Eğilmez tadı ben şahsen algılıyorum. Yani sen bu anlamda ne düşünüyorsun? Öncelikle oradan bir başlamak istiyorum.
Yani ben film yapmaya başladığımda yani Ertem Eğilmez tadı vereyim diye yola çıkmadım. Yani içimden geleni, hayata ve kendi toplumumuzu algılayış biçimimize göre yansıtmak istedim. Ama o neticede Ertem Eğilmez filmleriyle taçlanan bir şeye denk geliyor. İlk zamanlar bunda hani şey diyordum böyle, yani yanlış anlaşılmamak adına hani birisine öykünmekle örnek almak arasında bizim toplumumuzun kafası karışabiliyor. Ama sonra filmler çekip
At sineğiymiş bu hocam.
işinle ilgili yani işte çıraklıktan kalfalığa, oradan ustalığa doğru yol aldıkça bunu söylemekten imtina etmiyorum. Yani Ertem Eğilmez ekolünün devam eden yönetmenlerden biriyim. Belki de en çoğuyum ben yani. Hani
Oldu mu?
Stuttgart çok güzel başladı maça. İlk yarı attılar golü. 90 dakika 90, 1-0 öndeyiz. Neyse 90 artı 3. 900 bin avuçlarımızda.
Ben Mimar Sinan'da okudum. Bizim üniversitede benim hocalarım Lütfü Akad, Metin Erksan, Halit Refiğ, Memduh Ün, yani Duygu Sağıroğlu, Türk sineması, Türk sineması yapan hocalardan biz o tedrisattan geçtik.
Hı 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 hı.
Ya orada bir tek Ertem Eğilmez yoktu zaten.
Evet,
Yani çok isterdim ben Ertem Hoca da bizim hocalarımızdan biri olsun. Ama neticesinde Memduh Ün gibi, Halit Refiğ gibi hocaların da tezgahından geçince zaten ister istemez Türk sinemasının temel prensiplerini içselleştirmiş oluyorsun. O zaman kavga ediyorduk hocalarla, işte bu böyle çekilir, hocam öyle şey olur mu? Hatta biz onları suçluyorduk, siz eski kafalısınız işte şöyle falan filan diye. Ama kameranın başına geçtiğinde içgüdüsel olarak yaptığın şeyler aslında hocaların o zaman bize derste söyledikleri oluyor. Çünkü bu topluma yabancı filmler yapmak benim en çok korktuğum şey.
tabii ki.
Tam tersine ben bu toplumun içinden filmler yapıyorum. Sokağın filmlerini yapıyorum. Dolayısıyla tabii ki bu Ertem Eğilmez tadını da bulmam mümkün oluyor yani.
Çizgisi işleyecek. Benim şahsi yorumumda
Allah!
size göre hani Türk sineması ve Fenerbahçe'nin niye Galatasaray, Beşiktaş, tabii ki onlara da temas olan filmler var ama bir ortalama alsak herhalde %80, %90 Fenerbahçe. Niçin sizce?
Fenerbahçe halkın takımı çünkü. Sinemada sanatlar içerisinde halkla en çok ilişkiye geçen müzikle beraber sinema. Çünkü resim, heykel, hani sanatın diğer dallarını düşündüğümde tiyatro biraz günümüzün arkaik, yani geçmişe ait sanat dalları oluyor.
Hı hı.
Günümüzde bunların icracıları var. Çok da güzel işler de yapıyorlar ama şu an en popüler sanat kolları sinema ve müzik.
Evet.
Sinemayı özel kılan şey çağımızın aslında edebiyatının 100 yıl önce üstlendiği işlevi görüyor. Yani insanlara öyküleri anlatıyor, hikayeleri anlatıyor, masalları anlatıyor.
Evet. Eyvallah. Hı hı.
Yani dolayısıyla halkla bu kadar ilişkili olan bir sanatta halkın beğenileri, tercihleri de kale alınıyor. Kale alınmadan yapılamaz. Çünkü yani her yönetmen filmi seyredilsin diye yapar.
Tabii ki.
Her yapımcı yapılan <laughs> filmden para kazanmak için bunu yapar. Ama hani ben şimdi hem senaristim kendi işlerimde, hem yönetmenim hem yapımcıyım. Benim içgüdüm, ben bu filmleri yapıyorum paylaşmak için, insanlar seyretsin diye. Osman Seden Beşiktaş'ta filmlerinde Fenerbahçe'ye yer vermişti. Muhtemelen bu kaygılar, yani halkın takımı ve işte halkın geniş kitlelerinde benimsenen takım Fenerbahçe olduğu için ben veriyorum.
Evet, aynen.
Bu benim için bir refleks yani, hani filmin içinde bir anne karakteri olması ne kadar doğalsa filmin içinde Fenerbahçe olması da o kadar doğal.
Aynen. Ali Poyrazoğlu'nun bununla ilgili çok ilginç bir hikayesi var. Belki bilginiz vardır.
Biz anlatmıştı sen bana bu şeyde.
Ben mi anlatmışım? <laughs> <laughs> Buradaki buluşmada mı?
Neydi karakterin adı?
Ali Uyanık.
Ali Uyanık'ta Galatasaraylı olsun diyor.
Müthiş bir şey yani. Senaryoyu yazıyorsun sen. Bu adam Galatasaraylı, TRT'ye götürüyorsun.
Fenerli olması.
Abi harika senaryo ama bak ben de Galatasaraylıyım. Sen şunu Fenerli yap, halk bizi topa tutar.
Evet. Evet, o manada bu tabii çok keskin bıçak bir nokta. Şimdi bu kadar çok taraftarı ve ilginin odağı olan bir kavram artık, yani Fenerbahçe sadece bir futbol kulübü değil, yani Fenerbahçelik bir kavram. Dolayısıyla bir işe kalkıştığınızda Fenerbahçe söz konusu olan olumlu ve olumsuz birçok şeyi de göze almanız gerekiyor.
Aynen.
Bu noktada da mesela benim kendi işlerimle ilgili en büyük güvencem bizzat kendimin Fenerbahçeli olması. Yani koyu Koyu mu diyeyim artık ne yani, onun şey rahatlığı var.
Hı hı.
Zaten diyorum ki benim taraftar olarak hoşuma gitmeyecek bir şey yapamam.
Tabii ki.
İstemem, görmek de istemem. Bu içgüdüyle bir şey yapınca da insanların da hoşuna gidiyor. Çünkü ben hani orada Fenerbahçe taraftarı olarak herhangi bir Fenerbahçe taraftarıyım yani.
Tabii ki. Kuşkusuz. Kuşkusuz.
Hüseyin abicim. Yani oldu olacak bu havluyu da aradan kaldıralım. Et ete değsin. Sen de rahat et ben de yani.
Tabii aynen öyle. Çok doğru.
Bana aşk tutulması şeklinde en çok sorulan sorulardan biri buydu. Yani işte Fenerbahçe filmi yapıyorsun, çekinmiyor musun, korkmuyor musun? Dedim Allah'ın bildiğini kuldan niye esirgeyim yani? Hani ben Fenerbahçeliyim <laughs> yani.
Tabii doğru. Doğru.
Nay nanay da fisko.
Gulu gulu zemzem onu bunu bilmem.
Bunu zemzem onu bunu bilmem.
Zemzem onu bunu bilmem.
Kaçırdılar abicim.
Şahane be.
Peki 3 Temmuz süreciyle ilgili hiç böyle kafanızda bir şey oluştu mu? Hani acaba yarın öbür gün bununla ilgili de bir yani belgesel tarzı olabilir. Okan abinin yaptığı gibi bir taraftar filmi olabilir. Bu süreçte taraftarın gösterdiği reaksiyonla ilgili
Var yani kafamda bu var. Bir de bizzat ben
olayların da içindeydiniz aslında değil mi taraftar?
hani olayların yani takipçisiydim bir taraftar olarak yani ister istemez zaten duygusal anlamda da zor zamanlar geçirdik falan filan.
Ha? Hı hı. Tabii.
Bir şeyler yapma niyetim var ama sürecin tamamlanması gerekiyor. Yani Twitter aleminde özellikle yani müthiş baskı da olmuştu bana.
Tabii tabii tabii.
Abi yapmayacak mısın filmi falan, yap yap hadi falan.
Hı.
Ben de şey cevabı yazmıştım yani. Ben Türk filmi yapıyorum, Fransız filmi yapmıyorum. Finali belli olmayan bir film yapamam.
Tabii. <laughs> Doğru.
<laughs> Dolayısıyla şu an yargıdaki sürecin tamamlansın ki neyle sonuçlanacak ama taraftar bazında aslında taraftar vazifesini yaptı 3 Temmuz sürecinde.
Tabii. <laughs> Tabii tabii. Aynen çok doğru. Tabii.
Kulübüne, değerlerine, başkanına sahip çıkarak gereken bütün mecralarda hani hem meydanlarda hem adliyede hem caddede her yerde hem Twitter'da hem Facebook'ta hani gereken bütün mücadele verildi.
Hı hı. Tabii.
Bu zaten filmlik bir konu.
Tabii ki.
Yani kolay günler yaşamadık yani.
Polisle çatışmalar, şunlar bunlar tabii.
Tabii yani hani biber gazları da yedik, cop da yedik, yani o da oldu, bu da oldu.
Aynen.
Yani bir yandan bakınca bunlara ne insan ne uğruna diye düşünebiliyor ama başkanın yaşadığı süreçte şeyi gördük zaten. Bu günümüz Türkiye'sinde herkesin başına gelebilecek bir şey. Yani başkan bunun en sembolik örneği oldu.
Tabii. Aynen.
Yani bir şeyle suçlanıyorsunuz.
Aynen aynen çok doğru.
Elde yeterli delil ya da belge olmasına bakılmadan suçlu ilan ediliyorsunuz.
Hemen bir yıl.
Yani daha yargı olmadan suçlanıyorsunuz yani.